Gece saat 3'ten beri seni arıyorum. Bak bunların <coughs> maşallah tüyleri falan güzel. Bunun tüylerinde şöyle bak. Deride ölülük var bak deride. Yani şunun derisiyle bununki bir değil bak. Ölü. Beden o kadar susuz kalmış ki kemikleri sayılıyor. Dilini çıkart bakayım. Bak. Şimdi bunu bir yandan hem size göstermek için hem de şimdi elimde kalsın. Bak tüylere bak diyor. Ölü tüyler. Hadi gidiyoruz, hastaneye gidiyoruz. Hadi ye bunları da. Çok da uysal ha. Yani hiç mücadele etmedi. Bak ama şu gözlere bakın bak şimdi. Bak, gözleri görüyor musun? Gözlerin feri gitmiş yani o. Hani böyle çok yaşlı ya da böyle Allah korusun ölmeye yüz tutmuş kediler olur ya bak. Tüylere dikkat et. Bak tüylerin hepsi ölü, malt. Yani kırık tüyler. İnşallah, inşallah füt demezler. Biraz da öyle bir his oluştu ama. Hadi bakalım. Gideceğiz. Allah aşkına. Siz misiniz uyanık? Ben miyim uyanık? Siz misiniz saf? Ben miyim safı gölde gideni anlayamadım da. Sabah gidiyor buradan. Dile bak dile be. Dile bak Allah aşkına. Dünyadan bir haber dile bak. Sabah gidiyorum ben bu şebelek diye. Ben bu şebelek diye. Bu dilini içeri sok dilini. Ben bu şebelek diye gidiyorum oradan onun aynısını alıyorum. Sen niye demiyorsun ben buradayım abi? Sıra benim, ben hastayım. He? O dilini içeri sok dilini. Şunun haline bak, Allah'ım sen yardım et. Niye demiyorsun ben buradayım abi diye? He? Allah lan dilini içeri sok dilini, pis pis sırıtma. Ne yapacağız şimdi? He? Kontenjanın bir kişilikti. Şimdi seni de götürmesin buradan. Ya oğlum. Dur. Anlamadım. Ne? Niye o zaman akşam söylemedin? Sabah söylemedin. Ben sen diye gitmişim öbür çocuğu almışım. Ne olacak şimdi? He? Şu ipi çek şuradan ipi dur. Bak. Şu halime bak halime. Şey bile taşıma kabı bile yok elinde.
Kim o lan? Salim'i götürdüm sabah ben. Şeye götürdüm, sen diye götürdüm veterinere. He? Şimdi dur, şu işi bir halledeyim. Salim de hastaymış. Bunda da vardır bir hayır. Nasıl olacak? Benim kontenjanım bir kişilik dolu. He? Ne? Dur, dur. Bir dur. Bir dur. O kadar seviyorsun Salim'i de niye gönderdin? Şuna bak ya. 1,5 saatlik uykuyla dur 48 saatte. Sırf bu sahtekar ağzı gözü akıyor. Yazık günah, çocuğun başına bir hal gelmesin götüreyim diye. Hiç sesini de çıkartmıyor. Kim? Ney? Davut kim lan? Ney? Oğlum bak arabada ikimiz varız, beni tribe sokma ha. Bunun adını Edi koyalım, öbürününkini de Büdü koyalım. Ney? Sakin ol, sakin. Gidelim mi? Tamam, hadi Salim yerine gidelim. Bana bak. Öbürünün adı da Salim'miş. Bu söyledi.
Çıktı. Lökosit üst sınıra gelmiş. Nötrofil değerleri artmış. Enfeksiyonel bir tablo gelişmiş. Birkaç gün misafirimiz olacak.
Birkaç gün misafirimiz olacak. Peki efendim, teşekkür ederim.